Başkan selam. Ee, daha önceki videolarda bahsi geçmişti. Bu YouTube'dan ne kadar para kazandığımla alakalı bir video alacağım diye. O videonun bu dördüncüsü abi. Çünkü şimdiye kadar daha önce üç sefer aldım. Bizim kanalımız e, işleyişine devam ettiği için ben her video kaydı aldıktan sonra kanal başka bir duruma evrildi. Ben de güncel durumunu atayım diye daha önce çektiğim üç video, videoyu atamadım abi. Şu an güncel olarak an itibariyle kanalın para kazanması ile ilgili bilgi vereyim diye bu video kaydını alıyorum. Abi biliyorsunuz biz e, dört bin saati doldurduk. bin aboneye takılmıştık. bin aboneyi de tamamladık. E, YouTube'un kanaldan para kazanmak için içerik üreticilerine sunduğu şartı tamamlamış olduk abi. Sonra bizden bir Google Adsense hesabı açmamız istendi. O hesabı da açtık. Üçüncü seçenekte Google, YouTube'un sana sunduğu sözleşmeleri kabul etmendi. Onları da kabul ettik abi. Kanalımız bizim inceleme sürecine girdi. yedi Şubat tarihinde ben kanalı incelenmesi için başvuru yaptım. sekiz Şubat tarihinde de para YouTube'dan para kazanmaya başladı kanal. Onaylandı. Sonra bu açtığımız Google Adsense hesabında e, bizim benim kişisel bilgiler kısmında Amerika Birleşik Devletleri vergi bilgileri yazıyordu abi. Ben bunu birkaç kişiye sordum. Başta Serkan abi olmak üzere. Onların hepsi bana dedi ki bizde öyle bir şey yok. Bir şeyi yanlış yapmışsındır dediler. Abi ben bir süre bu şekilde devam ettim. Sonra içime sinmedi. Açtığım Google AdSense'i sildim. Tekrar yeni bir Google AdSense hesabı oluşturdum. Bu sefer okuyarak yaptım ama. İlkinde okumadan böyle rastgele hepsini basıp basıp geçmiştim. Okuyarak yaptım. İki gün sonra Google AdSense tekrar onaylandı. Geldi. Bana gelince yine aynısı. Amerika Birleşik Devletleri vergi bilgileri diye bir kısım var. Ben dedim ki kalsın. Hani ne olacaksa olsun. Bekleyerek görelim sonucu. Sonradan ortaya çıktı ki e, bu Amerika kendi ülkesinden izlenen videolar için vergi kesecekmiş abi. Bu onun muhabbetiymiş. Serkan abiye falan da daha sonradan geldi. O Amerika Birleşik Devletleri kısmı. Her neyse, durum ondan ibaret abi. Ee, kanaldan da kazandığımız para, ben sekiz Şubat'ta kanaldan para kazanmaya başladık. Şubat sonunda, yani yirmi sekiz Şubat tarihi itibariyle YouTube'dan bizim Google Adsense hesabımıza geçen para altmış dokuz lira bir paraydı. yirmi gün içinde kazandığımız para bu kadardı. Ee, ben bu işten para kazanan abilere sordum. Dedim ki abi durum nedir ne değildir. Onlar da dediler ki bana daha ilk ayın kanalın yeni para kazanmaya başladı. Bundan sonra üstüne ekleyerek para kazanmaya devam edeceksin. Ortalama net bir kazancın şu anda oluşmaz. Bunu hani ortalama bir kazanç elde edip bir ortalamaya vurabilmen için biraz beklemen gerekiyor dediler. Dedikleri de doğru abi. Biz sekiz Şubat'tan yirmi sekiz Şubat'a kadar kazandığımız para yetmiş liraydı. Mart'ın bugün yirmi ikisi mi yirmi üçü mü bilmiyorum. Pazartesi bugünlerden. yirmi iki yirmi üç günde Mart'ta da e, yüz sekiz lira falan bir para kazanmışız. Daha e, kazanmaya devam ediyoruz. Google Adsense hesabımıza devrolmadı. Kazandığımız paralar bunlar abi. Yalnız şöyle bir durum var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde gelir elde ediyorsan bu elde ettiğin gelirin bir vergisi var. Vergi mükellefi oluyorsun. O da nasıl oluyor? YouTube'dan para kazanmaya başladığın andan itibaren değil de Google İrlanda şirketi bu senin kazandığın parayı senin banka hesabına gönderdiği günden itibaren e, vergi mükellefisin. Bu vergiyi ödeyebilmen için de Türkiye Cumhuriyeti şartlarında şirket sahibi olman gerekiyor. Şirket açman gerekiyor. Abi bu şirket açma olaylarına da girip baktığım kadarıyla ben şahıs şirketi hani en kolay e, açılıp en kolay kapatılabilen şirket olarak geçiyor. Hani çok büyük bir maliyeti yok şirket açmanın. bin lira, bin beş yüz liraya iki bin lira arasında falan herhalde. O paraya bir şirket açıyorsun ama işin e, sıkıntılı tarafı bu şirketi açtıktan sonra abi. Şirketi açtıktan sonra şirket sahibiysen aylık en az bin beş yüz lira civarında bir giderim var. Bu her ay senden gidecek bir para. O da ne oluyor? Bu senin Hesaplarını yönetebilmesi için bir tane muhasebeciyle çalışman gerekiyor. Bu şartlarda da en kötü bir muhasebeci iki yüz lira üç yüz lira falan alıyor aylık. Onun haricinde benim gibi eğer e, sigortalı bir çalışan değilseniz, gelir elde ettiğiniz için, şirket sahibi olduğunuz için sigorta primi yatırmanız gerekiyor. Bağkur primi ve Bağkur'da o zamanlarda baktığım kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz küsür lira falan bir Bağkur primi var. Her ay e, damga pulu, mamga pulu falan filan giriyor işin içine. Aylık ortalama dediğim gibi şirket açtığınız andan itibaren bin beş yüz lira gibi bir gideriniz var. E bizim kazandığımız para aylık yüz lira bir para. yüz lira kazanacağım diye bin beş yüz lira içeriye girmenin bir mantığı yok diye düşündüm kendi adıma ben. E, Google AdSense'deki paranın benim banka hesabıma aktarılma oranını yirmi bin liraya çektim. O zamana kadar kanalın hani durumu belli olur. Kaç para kazanacağız, ne kazanacağız ona bir bakarız. Ona göre oradan da para alırız kafasındayım. Biz sekiz Şubat tarihinden itibaren para kazanıyoruz ama, e, şu anda elimize geçen hiçbir, e, para yok. Tamamen şeyde bekliyor, birikiyor para şu anda. E, Google AdSense'de birikiyor. Dediğim gibi Google AdSense'den bizim banka hesabımıza geçtiği tarihten itibaren vergi mükellefiyiz. Ne kadar geçtiği önemli değil. İster on lira yatsın, ister yüz lira yatsın. Banka hesabınızda Google İrlanda şirketinden para geldiği tarihten itibaren vergi mükellefi oluyorsunuz. Kazancınızın bir önemi yok. Ondan dolayı da, e, ben kanal şöyle bir şekline girene kadar, kazandığımız parayı görebilene kadar parayı, e, Google AdSense'de beklet, bekletme kararı aldım. Eğer bu işten doğru düzgün bir para kazanabilirsek, zarar etmeyeceğimizi gözümüz keserse o zaman, e, kendi hesabıma aktarıp kullanma niyetindeyim. Diğer türlü aylık kazandığım para yüz lira, içeriye girdiğim para bin beş yüz lira. Aklı mantığı yerinde olan kimsenin kabul edip o parayı oradan alıp da kullanacağını düşünmüyorum. Biz Serkan abiyle de bu konuda şeye düşüyoruz, böyle bir itilafa düşüyoruz. O diyor ki belli bir gelirin altında olduğun sürece sıkıntı yok diyor. Onu da vergi dairesinden gidip öğrenmiş. E benim konuştuğum, görüştüğüm muhasebeciler, mali müşavirler de diyor ki ne kadar kazanırsan kazan, bir para kazanıyorsam, e, devamlı bir gelir elde ediyorsan vergi mükellefisin diyorlar. Şu an için ortada kaldık. Dediğim gibi bahsettiğimiz para da yüz lira gibi yüz lira gibi bir para.
yüz lira için de bu işin arkasına düşüp de araştırmaya girmedim abi. Ee, dişe dokunur paralar kazanmaya başlarsak eğer, o zaman bu işin detaylı bir şekilde araştırmasını yaparım diye düşünüyorum. Şu anda da gündemde olan bir muhabbet var. Ee, içerik üreticilerden şirket açmadan devlet elde e, içerik üreticinin elde ettiği gelirin yüzde yirmi dördünü vergi olarak alacak diye bir muhabbet var. Şirket açmana gerek kalmadan. Bu tabii ne kadar doğru bir haber, ne kadar doğru bir bilgi bilmiyorum abi. Şu an böyle YouTube'da sayısızca birbirinden farklı, birbirinden iki zıt yönde olan videolar, açıklamalar var. Mecbursun vergi ödemeye, mecbur değilsin vergi ödemeye tarzında. Ee, ben dediğim gibi biz Serkan abiyle Serkan abiyle bile bunun tartışması içindeyiz. Serkan abinin dediği belli bir miktarın altında olduğu zaman gerek yok diyor. Ben de ne kadar kazanırsan kazan gerek var diye düşünüyorum. Biz bile böyle ikili, e, biz bile iki kişi karşı karşıyayken fikir açısından şu an oturup bunu araştırmanın, şey yapmanın bir mantığı yok. Çünkü orada ayda kazandığımız para yüz lira. yüz lira için kendimi o bilgi kirliliğiyle beynimi meşgul edemem. Onun haricinde e, uzun zamandır diyordunuz ki katıl butonunu aç, yolunda yolculuğunda sana destek olalım. Ben en başından beri söylediğim gibi ben sıcak bakmıyordum abi. Ama e, sağ olsun Serkan abinin motivasyonları sayesinde ve yolda benim tanıştığım çok güzel bir abi sayesinde, onun videosunu e, atamıyorum paylaşmamı istemediği için. Böyle bu olaya farklı açıdan bakabildik. Ondan dolayı da Serkan abi ben açacağım dedi. İyi abi aç dedim. Katıl butonumuz aktif abiler. Benim kanalla ilgili böyle dört gözle beklediğim tek bir olay vardı. Ee, o da mobil canlı yayın özelliği. Mobil canlı yayın özelliğini YouTube'da bilgisayardan, webcam'den istediğiniz zaman canlı yayın yapabiliyordunuz. Ama e, mobil canlı yayın özelliği bin aboneden sonra aktif olan bir özellik. Mobil canlı yayın dediğimde işte telefonla canlı yayın yapabilme özelliği bin aboneden sonra aktif oluyordu. YouTube şartlarında da diyordu ki bin aboneyi geçtikten sonra Mobil canlı yayın özelliği aktif olur ama buna ben karar veririm. Yani sen bin aboneyi tamamladın, canlı yayın özelliğin aktif olacak diye bir şey yoktu. Bunu tamamen YouTube kendisi karar veriyordu. Bekleyebilirsin diye geçiyordu. Geçen günlerde bizim bize gelen mail sayesinde görmüş olduk ki canlı yayın özelliğimiz aktif olmuş durumda abi. Ben dediğim gibi ben bunu dört gözle bekliyordum. Mesela şu yaptığımız videoyu canlı yayın olarak alsaydık, siz de bana varsa aklınızda soru, hem sorularınızı sorsaydınız ya da e, benim bahsettiklerimde yanlış bildiğim bir şey varsa o yanlışlarımı düzeltseydiniz, böyle karşılıklı interaktif bir yayın olsaydı çok daha güzel olurdu. İnşallah ilerleyen dönemlerde bu canlı yayın özelliğine de kullanacağız, geçeceğiz. İlk önce benim şu e, canlı yayınla alakalı heyecanımı bastırmam lazım. Şimdiden hani olur da canlı yayında pot kırarsak, yanlış bir şey yapar, yanlış bir şey söylersek kusuruma bakmayın, canlı yayının <laughs> heyecanındandır. Öyle başkan, kanalın güncel durumu bu. Varsa sorduğunuz, merak ettiğiniz ya da yanlış, benim yanlış olarak bildiğim bir kısım yorumlara da yazabilirsiniz. Instagram'dan, Facebook'tan D M de atabilirsiniz. Ben her türlü yoruma, e, mesaja geri dönüyorum elimden geldiğince. Gözden kaçırdıklarım olmazsa. Onun haricinde de Serkan abinin devamlı söylediği kanalına çağrıda bulun kısmına gelecek olursak, abi kanala abone olup videoları beğenip like atarsanız beni çok mutlu memnun edersiniz. Aboneyseniz de abone olmayanları davet edebilirsiniz. Attığımız videoları da paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşırız. Belki yüz lira değil de şirket masrafını kazanacak, karşılayacak kadar para kazanırız. Ondan sonra da böyle saçma sapan yüz lira kazanıyoruz, bin beş yüz lira içeri giriyoruz diye düşünmek zorunda kalmayız. <laughs> Şu anda hani iki aydır para kazanıyoruz ama o paranın bize bir faydası yok başkan şu anda. İlerleyen zamanlarda inşallah. Öyle. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.